Yattıkları yerden para kazanıyorlar demiş deyyusun biri. Gelsin de görsün yattığımız yerleri.
Dönmeden geriye devam Türkiye. Dönmeden geriye devam Türkiye. Milliyetçi Türkiye, Altay'dan Tuğla'ya. Milliyetçi Türkiye.
Cüp cüp közler yanar hire. Goya matem saldı gire.
Burada kar yok. Fedakarlık var. Burada fırtına yok. Feragat var.
Bizni başlar tang menzilge. Qani ko'k büre.
Yüce dağ başına yağmaz mı dolu? Evinden ayrılan olmaz mı deli? Günde üç beş kere gördüğüm yuvamı yıllar oldu göremiyorum gayrı.